Şimdi merkezden gönderilen dairesel dalgalar yansıdıktan sonra tekrar küçülüp küçülüp merkezde toplanırlar. Yani doğrusal dalgalara dönüşmez. Bir olmaz. Şimdi bu da doğrusal bir engel. Doğrusal engele ne kadar uzakta o kadar içeriden bir noktadan sanki gönderiliyormuş gibi dairesel dalgalara dönüşür. Bu da olmaz. Şimdi tümsekten asla asla olmaz. Mutlaka tümsekten dairesel dalgalara, yani odaktan çıkan dairesel dalgalara dönüşür. Efendim bu da olmaz. Şimdi F'ten çıkan, çukur ayna gibi görüyoruz bunu. F'ten çıkanlar çukur engele vurduktan sonra doğrusal dönerler, yansırlar. Bu olur. Bir de buna bakalım. Bakın bu zaten olmaz. Doğrusal gelmiş. Şurada bir F olduğunu düşünelim. Ha sağda, ha solda fark etmez. Gelen doğrusal dalgalar küçülür, küçülür. Odakta toplanır, tekrar odaktan dağılırlar. Yani cevap Denizli.